Süper. Peki mekansal olarak daha önce yaşadığın sıkıntılar neydi ve Feng Shui hangi alanda senin hayatına iyi geldi?
E, şöyle, e, mesela para ve iş konusunda aslında daha çok böyle bir de eşimle ağız dalaşı yaşıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela ben onun azaldığını düşünüyorum. E, iş ve para konusunda da gerçekten bu süreçte hiç daralmadım.
Okay. Hı hı.
Ve e, üst üste çok fazla fırsat geldi ve ben bunları görüp değerlendirdim. Hatta eşim şey, e, hani böyle bu konularda e, çok çekimser, inanışlarında çok çekimser birisi.
Hı hı.
E, şey dedi, bunlar Feng Shui'den mi oldu ya acaba falan dedi.
Hı hı.
Dedim kaçınılmaz. <laughs>
Ama farklı bir alanda çalışmaya başladıktan sonra mı oldu bunlar?
Evet öyle oldu. Şöyleydi, bakın şöyleydi. Salonda konuşmaya başladığımızda e, diyordum ki size fırsatlar kaçıyor. Yani bir şey tam olacak olmuyor.
Hı hı.
E, ben şimdi koçluk alanında hem koçluk yapıyorum hem de böyle bir eğitim platformunun eğitimlerini isteyenlere satış da yapıyorum.
Hı hı.
Yani marketing grubundayım. Ve dolayısıyla oradan bir prim de kazanıyorum bu marketing grubundan.
Okay. Hı
Ve ben buraya gelmeye başladım. Şimdi orada olan bazı şeyler de hep ucu kaç, yani kaçıyordu, son dakika olmuyordu. Olan da oluyordu ama bakın yüzde altmış beşi, yetmişi kaçıyordu.
hı. Okay.
Buraya geldim. O alanda inanılmaz bir açılım yaşadım. Yani bunu çok net söylüyorum. Ve kazancım şöyle diyeyim yani hani iki ya da üç katına çıktı.
Süper.
Yani bu, bu benim için gayet güzel. O yüzden şey diyorum yani e, eşimin adı Erol. Erol buraya, buraya gel, burada çalışacağız. <laughs> Burası, buraya gel, burada çalışacağız.
<laughs>
Ve ben zaten e, ben orada çalışmaya başladığımda yine de bu odada onun planını buraya astım. Yani onun haftalık programını blokajlı, ya kötü bölgedeydi, nasıl diyeyim?
Hı hı.
Şey, hastalık bölgesindeydi. Buraya hemen taşıdım, getirdim filan.
Hı hı.
Hani orada bile iyileşmeler oldu. Ee, ben hani eğitimi alır almaz bu değişiklikleri ufak ufak yapmaya başlamıştım.
Süper, süper.
Ee, yani benim açımdan e, şu anda hani işle ilgili de yani şöyle söyleyeyim size, sizinle paylaşmışım hatta. E, böyle bir çok kurumsal olmayan ama Adana şartlarına göre böyle iyi bir şirket var burada ve bana bir teklifle e, yani başvurmuştum. E, çağırmışlardı. O, biz anlaşamamıştık. Aradan üç hafta falan geçti. Şimdi bunlar tekrar arayıp işte bana tekrar teklif sunmak istiyorlar. Yani bu normalde iş hayatında olan bir şey değildir. Çünkü ben çok net bir şekilde hayır demiştim.
Hı hı.
Şartlarımı söyleyip.
Hı hı.
Ee, mesela tekrar böyle bir şey geldi. Yani dediğim gibi bu alanda açılımlar e, olmaya başladı.
Peki evinde ne hissediyorsun Feng Shui yaptıktan sonra? Hani
Kesinlikle daha iyi hissediyorum, daha rahat. Mesela yatak odasını, şimdi bir mimarım ve inanın kaç tane villa dekore etmişimdir. Ee, çok ciddi çalışmalar yapmışımdır bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi gelmişim, yatak e, duvarı var, iki tane prizi koymuşlar. Ben bir mimar olarak camın önüne asla çekmem yani e, yatağımı.
Evet.
Ama biz oraya bir çektik. Eşim dedi ki yani ne kadar güzel oldu burası. Ne kadar rahatladı. Yani rahatladık. E, salon kısmı için benim hala orada almak istediğim böyle bazı işte sehpa falan var mesela.
Hı hı.
Böyle eksik hissettiriyor ama bambularla falan daha iyi hissettirdi bana. Ya, mesela bu çalışma odasını kurguladık. Yani benden değil bakın ilk eşim dedi ki yani aa ne kadar güzel oldu burası. Ben çok sevdim burayı dedi. E, ve ben de aynı şekilde hani ben çünkü çalış çok konsantre çalışan biriyim ve çalışma ortamı benim için önemli. Ve burada oturmayı, burada çalışmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Sanki böyle taşlar gerçekten oturdu gibi evde. Birkaç bölüm var aynaların olduğu, beni hala böyle rahatsız eden.
Hı hı.
E, onları böyle örtmeye falan filan bir şeyler çalışıyorum. Hani ev benim olsa direkt kapı takacağım, bir şeyler yapacağım falan ama değil, ama yine de çözüm arayışlarım devam ediyor.
Hı hı. Hı
Mesela işte banyonun ayna bir kapısı var, yatağa paralel duruyor.
hı.
Yansıttığı enerji iyi bir enerji değil, yani hastalık enerjisi falan. Ee, mesela onun yüzeyine böyle bir film kaplama yaptırıp kapatmayı düşünüyorum.
Hı.
Bakalım hani adımlarım daha bitmedi ama devam ediyor. Ben hızlı aksiyon alanlardan oldum herhalde. Yani şey yapıyorum.
Süper, süper, çok mutlu oldum.
Devam ediyorum.
Okey. Ee, yani gerçekten e, hayat böyle bulmaca çözer gibi çözmeye başladığında en azından bu niye olmuyor demiyorsun. Yani diyorsun ki şunları şunları yapınca böyle dönüşecek. Yani bu netlik bile insan hayatında bence ona çok iyi geliyor.
Evet.
Biz bedensel olarak doğadan bir parçayız ve bu doğadan parça olarak da yani bak yaptığım değişimler, hani mimari olarak benim eşim de mimar, bazen çatıştık ama evi o şekilde dönüştürünce hissediyorsun ve daha rahat hissediyorsun. Yani vücudun ve duyguların sana evet diyor, doğru yaptın. Ee, peki bu eğitimle ilgili ne düşünüyorsun? Hani benim eğitimime katıldın, benimle ilgili paylaşmak istediğin şeyler varsa çok mutlu olurum.
Evet. Yani çok başta da söylemiştim. Sizi çok sevdim. Ben tarzınızı sevdim. Normalde e, benim böyle mükemmelliyetçi yapımın dışına çıkan bazı şeyler eğitimde oldu. Mesela işte saat programlarının kaçması, gün programlarının kaçması. Kendime bunları şöyle e, izah ettim. E, yani bu yaşam içinde olan bir şey ve rahat ol, relax ol.
Hı hı.
E, bu hani sizinle ilgili düşüncemi hiç değiştirmedi. Çünkü paylaşmayı çok sevdiğinizi başından beri hissettiğim için öyle bir ek, ek, ekstra bir bağ oluştu diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, normalde bu beni sabote ederdi. Yani bu durumlar beni sabote edebilirdi.
Hı hı.
Ama etmedi. Hani gerçekten sizin duruşunuzu e, sevdiğim için eğitimin içinde e, bu anlamda e, onlara da kendi içimde rahat bir şekilde kabul verebildim.
Hı hı.
E, onun dışında e, bence çok verimli bir eğitim e, diye düşünüyorum.
Hı hı.
Benim yani benim yaşamımda verim sağladığım için bunu söylüyorum.
Hı hı.
E, her hani herkes için aynı olmayabilir ama ben sonuçta fayda sağladığım için e, çok verimli geçti.
Hı hı.
E, ve şey yani <clears throat> sizi çok takdir ediyorum. Bu iki alanı bir araya getirip gerçekten yapılmamış bir şey yaptığınız için çok takdir ediyorum. Çünkü mesela ben farklılığı çok severim.
Hı hı.
Yani bu bir yaratıcılık. E, o yüzden hani bunu çok takdir ediyorum.
Hı hı. Teşekkür.
E, ve hani bunu, buradan e, şuna bağlayayım. Bunun ilk mezunlarından biri olmak bile benim için çok ciddi bir onur. Bunu çok gönülden söylüyorum. Yani farklı olmayı, farklı şeyler üretmeyi seven biri olarak o anlamda çok e, benimsedim sizi. Yani veya bu eğitimi o yüzden çok benimsedim ben.
Çok teşekkür ediyorum. Yani benim gönlümde de hep bunlar vardı. Ama tabii ki de ben de çok eğitime açık ve her şeyi almayı seven bir insan olduğum için hep kendime şey diyordum. Ebru Sünger Bob olmanın dışında bir hayat da var. Sürekli her şeyi emiyorum, <laughs> emiyorum. Ve benim için şey de çok önemli. Yani sadece insanların gelip eğitim alıyor olması değil, evlerindeki değişimi, hayatlarındaki değişimi de görüyor olmak çok önemli. O yüzden hani hepimizin yoğunlukları oluyor. İşte benim teknolojik bilgisayarımla ilgili sıkıntılar oldu, program aksadı. Hani benim hayatımda da aksadı. İlk defa böyle bir şey dört gün boyunca yaşadık. Tamir olması falan.
Evet.
Ama hepimiz belki burada esnemeyi de öğrendik. Hani gerçekten hani siz öğrenci kısmında belki kopuyorsunuz ama eğitmen kısmında da ben de kopuyorum. Hani nasıl toplayacağım, nasıl şey yapacağım? Sonra hatırlıyor musunuz? O gün ses gitmiyordu ve e, hani bir türlü paylaşamadık. Çünkü ekranı açtığımızda ses uzaklaşıyor. Ondan sonra, sonra ekranı kapatıp biz neyi konuştuk? Ekrandan paylaşmayacağımız şeyleri konuştuk. Yani ekran görüntüsüne ihtiyaç duymadığımız ne? İşte mekanda kendi e, sevdiklerimizi, kendimizi nasıl yansıtabiliriz? İçimizdeki tanrıçayı nasıl çıkartabiliriz? Ve biz gerçekten iki saat dolu dolu konuştuk. Onun sonra herkes şöyle kapattı.
Evet. Siz çok dolusunuz bu arada.
Evet.
Yani o e, dolu olmanız ve bunu e, aktarmayı da çok sevmeniz bence çok değerli. Çünkü birçok insanın ha, bunları da ben bir eğitime dönüştüreyim dediği bir sürü bilgiyi de aktardınız yani. Yani bu da farklı bir eğitime dönüştüreyim ben <laughs> bunu dediği e, güzel şeyler de aktardınız.
<laughs> Ve şey de çok ilginçti. Yani bu eğitmen olarak benim için de zor bir süreçti. Öğrenci olarak sizler için de zordu. Ama şöyle kapattık o günü. İyi ki de ekranda problem yaşadık, seste problem yaşadık, bir sürü şeyi yatırdık, konuştuk. Kayda da alamamıştık o eğitimi ama çok keyifli geçti. Gerçekten yani iki taraf da bu zorluklara, yani teknolojiden, Zoom'dan eğitim veriyor olmak hepimizin hani çok alıştığı şeyin dışında.
Evet.
Tabii ki de burada teknolojik, yani birden mesela bir eğitimde elektrikler gitti ve panik oldum. Dedim ki eyvah kayıt mı gitti, ama sonra tekrar kaydetmeye devam etti. Böylece teknolojik problemlerle hayatı sürdürüyor olmayı da öğreniyoruz. Bu da benim için yeni olan alanlar. Çok teşekkür ediyorum Selda'cığım. Diplomanı göndereceğim. Canım benim.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Çok keyifli, güzel bir kattın.
Umarım bağımız, bağlarımız kopmaz diye buradan da niyet ediyorum.
Yo yo, bugün şöyle bir şey konuştuk. yirmi dokuz Ekim'de mezun olduk. Bence bu eğitimin yıl dönümü olsun. Her yirmi dokuz Ekim'de hani şimdiden ajandanızda yer açın. İstanbul'da buluşuyoruz.
Ay, süper.
Tamam mı?